ABD Başkanı Donald Trump Rusya ve Ukrayna'ya rest çekti. Ateşkes konusunda anlaşamamaları halinde ABD'nin barış için çabalamaktan vazgeçeceğini bir kez daha aslında ifade etmiş oldu. ABD medyasına göre ise Trump, Putin'i barışa ikna etmek için 2014'te ilhak edilen Ukrayna toprağı Kırım'da Rus hakimiyetini kabul etmeye hazır.
If for some reason one of the two parties makes it very difficult, we're just going to say you're foolish, you're fools, you're horrible people, and we're going to just take a pass.
ABD Başkanı Donald Trump, Ukrayna'da barış görüşmeleriyle ilgili hem Rusya'ya hem de Ukrayna'ya rest çekti. Beyaz Saray'da gazetecilere konuşan Trump, barış için temasları durdurma tehdidi savurdu, ardından görüşmelerde olumlu sonuca yakın olduklarını ileri sürdü. Gazetecilerin Rusya'nın kendisini kandırıp kandırmadığı ile ilgili soruya ise ben yardım etmeye çalışıyorum yanıtını verdi.
No, nobody's playing me. I'm trying to help.
Hayır, kimse beni kandırmıyor.
This is Biden's war, by the way.
Ben yardım etmeye çalışıyorum.
By me getting involved, they'll say, oh, it's Trump.
Bu arada biliyorsunuz bu Biden'ın savaşıydı.
This is not Trump's war.
Bu Trump'ın savaşı değil.
This is Biden.
Bu başlamaması gereken bir savaştı.
This is a war that should have never happened.
Anlaşmaya varıp varamayacağımızı göreceğiz. Bence şansımız yüksek ve oraya doğru ilerliyoruz.
Chance of getting it done.
Trump'ın Ukrayna politikası ABD basınının da gündeminde. New York Times gazetesine göre Trump, Ukrayna'ya yeni silah yardımı yapmayı planlamıyor. Bloomberg'e göre ise Washington 2014 yılında Rusya tarafından ilhak edilen Ukrayna toprağı Kırım'ı Rusya'nın parçası olarak tanımaya hazır. Ancak bu konuyla ilgili henüz nihai bir karar alınmadı. Türkiye'de dahil pek çok ülke uluslararası hukuk uyarınca Kırım'ı Ukrayna toprağı olarak tanıyor. Trump'ın Putin'i barışa ikna etmek için bu yola başvurabileceği ifade edilse de olası karar uluslararası kanun ve anlaşmaların ihlali anlamına geliyor.